Bugün sizlerle birlikte S2GxICARDI90'a bir video çekiyoruz. Evet. Artık arkadaşlar herhalde girişe böyle yapacağım. Girişi artık hep böyle yapabilirim. Başka girişler de bulabilirim. Herhalde ben bazı kertenkele ortaya bırakacağım. Ay çok ayıp. Ben bir de şöyle çok. Yani bilmiyorum. Tamam. Yani kısadan o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar evet, bugün Minecraft oynuyorsanız eğer Minecraft'ta yanardağ yapım ya yanardağ yapmak istiyorsanız böyle volkanik patlamalar biliyorsunuz ki volkanik patlamalarla yanardağının nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok güzel ve kısa bir yanardağ olacak. O zaman arkadaşlar biz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu ne diyecekseniz bu kuzenimin yaptığı bir araba yapmaya çalıştı. Bu ne derseniz bu vites arkadaşlar. Bence güzel olmuş yani. Ben beğendim. Öyle biraz yardım ettim de o eklentilerini söyledim. O zaman yani biz videomuza geçelim mi? Geçelim mi? Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hemen söylüyorum. Biraz hızlı. Bir magma bile arkadaşlar, biliyorsunuz ki lavlar magmadan oluyor. Nereye yaptık diye düşündüm de. Babam bizim şeylerimiz nerede? Hatta ben bundan eşyaları atayım. Bizim dayımız vardı bir tane. O da burada. Evet. Bana elmas vermişti. Selamünaleyküm. Arkadaşlar biz şimdi konuşmamızı halledip gelelim. Evet arkadaşlar, istenen eşyaları aldık hemen. Ticaret yaptık ama da kabul etmiyor yani. Biz de o yüzden nereye yapacağız diye sorarsanız önce arkadaşlar tabii ki de buraya yapacağız. Buraya hemen geçelim. En üstte doğru bir yapış. Evet arkadaşlar, bekleyin. Ben daha araştırayım biraz. Belki güzel bir dağ buluruz da oraya yaparız. Niye? Çünkü burada köy patlamış olabilir. Köy ele geçirebilir. Köyde zar zor bulunuyor zaten, bilirsiniz. O yüzden buraya yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar sesi biraz kötü olabilir. Hastayım biliyorsunuz. Salgı var. Evet arkadaşlar, okula gitmedim mi diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, okula gitmedim. Niyeyse açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Okula neden gitmediğimi. Oh, bayağı iyi. Arkadaşlar hızlandırılmış nasıl yapıldığını bilmediğim için hemen şöyle o zaman kaynaktan sizlerle yapılışına geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir alan açın. Tabi daha büyüğünü de açacağız.
Allah. Yanlışlıkla reklama bastık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlandırılmışı yapılmadığını bilmediğim için dediğim gibi böyle yapacağız. Bunun ikinci bölümüne geleceğiz. Arkadaşlar ben böyle bir en alta kadar bir kazıp geleyim o zaman. Çünkü çok uzun sürecek. O zaman oradan kazıp geliyorum. Arkadaşlar şansa bakın, elmas buldum. Şansa bakın. Kazarken arkadaşlar elmas buldum. Size de göstermek istedim. Kırayım bakayım altında bir de kömür var. Baba biraz yanlış ya. Neden? Çünkü fakir kömür. Evet arkadaşlar, zengin fakir de yapıyor, sıkıntı yok. O zaman dediğim gibi artık yapalım. Evet arkadaşlar, böyle dört dörtlük bir alan kazdım. Şimdi de bu yanlarından kazacağım. Arkadaşlar alta böyle bir 7 tane kaz, 7 kere kazsanız çok yeterli olacaktır. Şunu hemen alalım, koyalım. Evet arkadaşlar, burada video kaydını kapatmayacağım. Burada siz de görün. Yana doğru kazın böyle. İyisini hemen anlatırım zaten. Anlatacağım. Şimdi teker teker böyle çok 3-4 tane kazsanız yeter arkadaşlar. Buraları hemen şöyle kazalım tekrardan. Tamam arkadaşlar, toplamda 1, 2, 1, 2, 3 kere kazmışız buradan. O yanına kadar. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, bu arada bu şeyin altına da Sasuke abimizi ve Naruto ekleyeceğim. İnşallah bu videomu görürler arkadaşlar. Çünkü onları çok seviyorum. Etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar, lütfen. Lütfen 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 arkadaşlar. Bakın bunu ben Sasuke abiyi görmek çok istiyorum. Cidden çok iyi bir oyuncu. Bu arada Tati'yi duyun. Biliyorsunuz ki Tati Rus şeyi oyuncusu. Evet. Buradan şimdi Neden yapacağımı hemen görüyorsunuz. Baba yağmur nereden çıktı ya? Yağmur nereden çıktı ya? Hareket etmeyin dedim arkadaşlar, çünkü o abilerimiz de oynuyor bu Minecraft denilen bir oyunu. İşte böyle ondan sonra rastgele kırın. Rastgele bir yerleri kırın, böyle duvarlarda çatlaklık olmuş gibi düşünün. Evet arkadaşlar, yanardağımızın bir kısmını yaptık. Şimdi bu altına buraları lav koyacağız. Yanlış koyduk, yanlış koyduk, yanlış. Tamam, okey. Böyle koyun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün artık sizlerle olacağım. Her gün video yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü derslerime de vakit ayırıyorum. Derslerim de çok önemli arkadaşlar. Çalışmazsanız ne olacak bakalım sonunuz. Tablet yasağı gelecek diyorlar arkadaşlar. Gelirse de uzun zaman konuşamayacağız. Arkadaşlar orada havalar nasıl ya? Burada hep kar yağıyor vallahi. Nerede oturduğumu tabii ki de söylemeyeceğim. Anam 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 anam. Oo, bak. Yanar dedik ya, yanardağ patladı anasını. O zaman bir katman daha çıkaralım şöyle. Arkadaşlar bu arada şu bilirsiniz. Böyle detaylar da yapacağız. Arkadaşlar mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Söylememe gerek yok ya, benim canım dostlarım bunu yapar ya. Şöyle arkadaşlar videonun zaten süresi bitiyor, çok az kaldı. Bu arada Lavina ablamıza çok geçmiş olsun diyorum. Çok Sasuke abi de buna çok üzüldü. Ben de çok üzüldüm bunu görünce.
Yani çok üzücü bir şey ya. Hep ışıklar bir yandan. Arkadaşlar lav tabii ki de alacağız tekrar. O zaman aşağı doğru. Burası arkadaşlar artık şey yani. Burası artık aşağı doğru böyle geliyor. Arkadaşlar burada çok üzücü bir şey oldu. Ne oldu hemen söylüyorum. Arkadaşlar ben gizli sığınak yapmıştım. Hatta yapmıştım, bitirmiştim. Bir baktım. Oyuncuya birisi katıldı böyle, arkadaşımın ismi yazıyordu. Arkadaşımın ismi de Herobrine. Manyak Tural bir de girdim, Tural'ı zannettim. Yanımızda değildi zaten Tural, girebiliyordu sunucuma. Arkadaşlar bir baktım ki gelmiş birisi sunucuma girip bu yerimi yıkmış, yemin ederim ya. Ama ne olacak şimdi bu? Yani ayıp değil mi ya? Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadardı. Arkadaşlar kötü olduysa hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Hepsi benim suçum demektir. Yani kusura bakmayın ama hepsi benim suçum demektir yani. Evet arkadaşlar, hepsi benim suçum demektir. Arkadaşlar hemen geliyorum. Efendim. Tamam. Arkadaşlar geldim. Hemen 2 dakika kapattım. Bir de bir şey dediler. Çok umursamıyorum. Arkadaşlar o zaman burada videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar yanardağımız bu kadardı. Magmalar, yani magmayı etrafa da koyacağım. Ondan sonra videonun kapanışını yapacağım. Ağlayan obsidyen. Bak bu aşağı doğru geliyor. Aman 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 aman. Baba aşağılara gidiyor, aşağılara gidiyor. Da çok aşağı gitmez gibi düşünüyorum. Benim evlerime bir şey olmaz da köy halkının evine çok kötü şeyler olur arkadaşlar. Benim eve gelmez tabii ki de, o yüzden rahatım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu evlere gelir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten söylemeye gerek yok. Siz o kadar cansınız ki can olduğunuz için siz hemen tıklayıverirsiniz be babacığım. O zaman bye bye. Bye bye.